Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önümdeki notlarda neler var? Trump-Putin kavgası başladı. Tabii bu da yine altına yaradı. Altını yukarı doğru itti. Peki bundan sonra nereye doğru gidecek? Diğer taraftan borsa düşmeye devam ediyor. JP Morgan'da hisse alım tavsiyesini düşürdü. Peki bundan sonra nereye kadar düşer? Ve bir de Merkez Bankası sevgili izleyiciler döviz alıyor. Vatandaş hala dövizle koşuyor. Fakat aynı oranda da yabancılar da dövizden kaçıyor. Yani bir kur savaşı başladı. Peki bu savaştan kim galip çıkacak? Hepsini konuşacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, hepsini konuşacağız ama ben öncelikle şu kur savaşıyla başlamak istiyorum. Bir taraftan gerçekten Merkez Bankası işte rezerv için hala döviz biriktirmeye devam ediyor. Diğer taraftan vatandaş dolarize olmaya devam ediyor. En mantıklı orayı görüyorlar yatırım yapmak için ama aynı oranda da yabancı kaçıyor. Yani o carry trade dediklerimiz. Yani bir çarşı ile Merkez Bankası arasında da bir kur savaşı var. Biraz bunu bize detaylandırıp anlatır mısınız? Ve bu savaştan kim galip çıkar?
Ebru Hanım, şu an Merkez Bankası galip çıkıyormuş gibi görünüyor diyelim. Görünüyor aslında, galip çıkmış değil. Çünkü kuru 39'un altına tutamıyor. Yaklaşık bir aydır Merkez Bankası 19 Mart'taki zıplamayı, 42 liraya zıplamayı hariç tutarsak kuru 38,5-38,80 aralığında tutmaya çalışıyor. Ama piyasada öyle bir talep var ki hem halktan hem sanayi tarafından öyle bir talep oluşuyor ki kur 39'un üzerine atıyor kendini. Ama bu Merkez Bankası'nın kendi politikasına uymadığı için bunu aşağı çekmeye çalışıyor. Eğer buna izin verirse carry trade olmayacak. Şimdi merkez alıyor, halk alıyor, vatandaş alıyor. DTH'daki yükselişte göreceksiniz. Ve dövizleri, debt hesapları yükseliyor. Orada ciddi bir artış var. Yastık altına giden ciddi bir artış var.
Evet.
Diğer taraftan Merkez Bankası son bir haftadır bir taraftan döviz ama bir taraftan 3 milyar doların üzerinde bir satış yaptı. Bu talepten dolayı çok ciddi talep var. Kapalı çarşı Merkez Bankası'nda ciddi bir kur kavgası var. Kur savaşı yaşanıyor. Ne zaman durur onu bir göreceğiz. Diğer taraftan da Merkez Bankası piyasayı öyle bir likidite sıkışı yapıyor ki overnight piyasada faizi 49'a çıkardı. Faizi 49'a çıkardı. Ama şeyi düşük olduğu için, kur artışı düşük olduğu için orada çok ciddi carry trade'ler para kazanmaya başladı. Bu nedenle 4.7 milyar dolar tahvil aldı carry trade'çiler. Yine carry trade'e sarılmış durumdayız ama bu carry trade Türkiye'yi batırır dediğim gibi. Tam bir yani denize düşmüş bir yılana sarılma hikayesi gibi carry trade'de kur dövizde yukarı tutmak, kuru baskılamaya çalışmak ben son derece yanlış. Faizi 49'a çıkmasına rağmen gecelik piyasada Çok yüksek bir faiz. Çıkmasına rağmen vatandaş döviz almaktan geri durmuyor.
Evet.
Yani faiz artışı da döviz olan talebi kesmiyor. Öyle söyleyeyim size. Bu çok ciddi sıkıntı maalesef. Hala carry trade'le günlük işlemlerle ekonomi yönetmeye çalışıyor. Bu günlük işlemdeki ekonomi yönetmek ekonomiye çok büyük zararlar veriyor. Çünkü dolara da yine %25'ler falan yıllık faizler verilmeye başlandı. Maalesef önemli bir sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Evet. Peki dönelim altına o zaman. Yine Putin kavgası, Trump'la Putin kavgası başladı. Tabii bütün kavga ortamı da her zaman altına yarıyor. Bütün kaosu seviyor altın. Altın da yukarı doğru attı. Peki bundan sonra bu kavga nereye doğru evrilir? Trump'la ilgili yorumlar var. Biraz onları da böyle bize anlatmanızı isterim. Bir de altının yönü de böyle devam edecek mi? Hani tekrar bir alım fırsatı yaratır mı? Ne olur? Biraz da bunu detaylandırırsanız.
Şimdi Ebru Hanım, önce altının yükselişin tamamı önce politik yani ya da stratejik diyelim, jeostratejik. Diğer taraftan da ekonomilerle, ekonomideki gelişmeler de altını yukarı doğru diyor. Her şey altına çalışıyor şu an. Öyle söyleyeyim. Herkes altına çalışıyor. Şimdi Trump geldiği günden bu yana, önce ekonomi kısmından başlayalım. Geldiği günden bu yana dünyadaki ticaret dengeleri sarsmaya başladı. Ciddi anlamda sarstı ama bunun Amerika'ya kazancı değil, çok ciddi zarar oldu. Bunu bugün dünya çapında birçok iktisatçı daha önce bizim söylediğimiz gibi dile getirdi. 7,5 Asya'daki 7,5 trilyon dolarlık Amerikan varlığı, yani Amerikan tahvilinin geleceğini tehlikeye attı dönüyor. Artı Amerikan parasının dominant para olmasını, yani dünya ticaretinde en çok kullanılan para olmasının riskini, para olmasını da tehlikeye attı diyor. Çok ciddi anlamda riske atıyor diyor. Bundan bir önce Trump'ın vazgeçmesi lazım diyor. Yaptığı zarar şu an tahribat çok büyük diyor. Şu an Amerikan dolarına insanların inancı çok ciddi şekilde zayıfladı. İçeride Türk lirasına bizim parayı vatandaşın şeyi nasıl zayıfladı? Dünya çapında da Amerikan dolarına çok ciddi şekilde güven sarsıldı. Dolayısıyla Amerikan dolarının dünya ticaretteki kullanım oranı giderek düşüyor. Bu Amerika için çok büyük bir sıkıntı demek. Çünkü Amerika'nın en büyük ihraç kalemi parasıydı. Para ihraç ediyordu. Sonra da bunu dönüp çok düşük faizle alıp kendini kalkındırıyordu. Çok düşük faizle finanse ediyor. Dolayısıyla şimdi burada da şu noktayı da altını çizelim. Bir başka önemli tehlike daha var, Japonya. Japonya'yı unutmamak lazım. Japonya çok ciddi sıkıntılarla geliyor. En çok kreditör ülke olma özelliğini Japonya 34 sene sonra Almanya'ya kaptırdı. Almanya ekonomisi çok mu değil ama tahvil bazına baktığında birçok ülkenin yoğun tahvilini alıyor Almanya. Dolayısıyla Japonya'nın bunu kaptırması Japonya ekonomisi çok daha kötüye, daha çok sıkıntıya sokacak önümüzdeki dönemde. Bunu hep beraber göreceğiz. Umarım dünya ekonomisini çok ciddi şekilde sarsmaz.
Siyaset, jeopolitik kısma geldiği zaman işte bu ekonomideki bu çalkantı bir kere herkesi altına doğru itiyor. İki, Florida valisi dün gece bir kararname imzaladı. Dedi ki Florida'daki ticarette herkes de altın kullanabilir dedi. Şimdi bu çok enteresan bir hikaye. Şimdi hiçbir ülkede günlük alışverişte altın kullanılmıyor. Florida valisi yok ya dedi, altın kullanalım dedi. Bir iki tane de para ekledi. Şimdi bunlar enteresan enteresan gelişmeler. Ya bu gelecekte Amerikan Birleşik Devletleri'ni, eyalet sistemini çok ciddi şekilde sıkıntıya sokacak gibi görünüyor. Umarım sokmaz ama. Çünkü sokarsa dünya çok ciddi sarsar. Sokacak gibi görünüyor. Bunlar hepsi altına çalışıyor. Çünkü çok ciddi bir altın talep olacak şimdi. Günlük perakende markette şurada burada altın kullanacağın zaman ciddi bir talep olacak. Onun için para basman lazım vesaire. Diğer taraftan jeopolitik olarak da bugüne kadar Rusya ile Amerikan arasında görünmeyen bir anlaşma vardı. Öyle söyleyeyim. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir anlaşma vardı. Hatta şöyle söyleyeyim, 40'lardan bu yana, 40'ların başından bu yana, 30'lardan bu yana vardı bir anlaşma. Bu anlaşma şimdi Trump'la Putin arasında bir tartışmaya dönüşmeye başladı ki ikisi iyi dostuz diyorlardı. Sanıyorum Ukrayna konusunda çok ciddi gerilimler var. Orta Doğu konusunda da bir takım gerilimler çıkmaya başladı aralarında. Dolayısıyla orada bir bu zımni görünmeyen anlaşma ufak ufak bozulmaya başlamış gibi duruyor. Bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri, Rusya hiçbir yerde karşı karşıya gelmedi. Hiçbir yerde çatışma çıkartmadılar. Birleşmiş Milletler'deki kararları da hatırlatalım. Ben yani 70'lerden bu yanasını bilirim. Amerika, İngiltere, Fransa üç müttefik Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne karar getirir. Önce Çin ve Rusya zıplar. Sonra ikisi de çekimser kalır. Amerika'nın istediği ve İngiltere'nin istediği her halükarda olurdu. Şimdi ilk defa bu orada bir sıkıntı doğmaya başladı.
Evet.
Bu da jeopolitik olarak ortalama geldiği için altın fiyatları tekrar yönünü yukarı çevirdi. Altın yukarı doğru gitmeye başladı. Altının önü önümüzdeki dönemde de devam edecek. Çünkü bu çalkantılar kolay kolay bitmez dünyada. Bitmeyecek de. Yani 3-5 sene sürdürür, gerdirirler. Çünkü bunu firmalar da böyle istiyor. Dünyayı finanse eden, dünya ekonomisine yön veren firmalar da bunu istiyor. BlackRock gibi vesaire gibi. Çünkü onlar kargaşadan para kazanıyor. Bu tür ekonomik ve jeopolitik kargaşalardan para kazanıyorlar. Onların da işine geliyor. Dolayısıyla bu tamamen altına yarayacak önümüzdeki dönemde, onu söyleyebilirim. Altının önü açık. Ebru Hanım.
Evet. Peki biraz da borsa konuşalım mı? Biz gerçi yayınlarımızda çok borsa yorumu da yapmıyoruz ama borsada ciddi bir düşüş var Borsa İstanbul'da. Hatta manipülasyon operasyonları da başladı. İşte 17 kişi gözaltına alındı. Baktığımızda JP Morgan'da hisse alım tavsiyesini düşürdü Borsa İstanbul için. Peki borsa nereye doğru gidiyor? Yani yine çok ciddi zararlar yazıldı vatandaşa.
Evet, şimdi Ebru Hanım, şimdi bir kere çevremizdeki jeopolitik çok gergin. Gergin bir durum. İki, içeride ekonomiyi düzeltecek bir Düzeleceğine ilişkin bir ibare yok. Ekonomi yönetiminin geleceği tehlikede görülüyor. Her an gidebilir konuşmaları var. Ve yabancı bankalarda Türkiye'de hisse senedi alımını tavsiye etmekten vazgeçmeye başladı. JP Morgan da bunlardan bir tanesi. Şimdi bu durumda borsa nasıl yükselebilir? İki, dün İstanbul Sanayi Odası 500 büyük firmayının ekonomik durumlarını açıkladı. Firmaların isimlerini ve ekonomik durumlarını açıkladı. Şimdi buraya baktığınız zaman 500 büyük firma enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir ülkede küçülüyor. Hem enflasyon var hem sen küçülüyorsun. Yani şöyle bir açılma oluyor şirketin aleyhine.
Evet.
Enflasyon yukarı doğru gidiyor. Hem ciro olarak küçülüyorsun. Hani ciro olarak takip etsen anlayacağım. Ciro olarak takip etsen aşağı doğru düşüyorsun. Dolayısıyla firmalar çok ciddi anlamda küçülmeye başlıyor. Bu durumda borsa nasıl yükselecek? O zaman çok ciddi hisse seçmen lazım. Hani yatırım çok ciddi hisse seçmen lazım. Dünkü durum aslında biraz vahimdi. İnsanlar İstanbul Sanayi Odası'nın Başkanı'nın Erdal Bahçıvan'ın yaptığı açıklama biraz vahimdi. Onu çok iyi dikkat etmeleri lazım. Erdal Bey çok politik dil kullanmaya çalıştı. İşte Ankara'yı da kızdırmamak için vesaire. Çok politik dil kullanmaya başladı ama yani resim öyle değil.
Evet.
Resim öyle görünmüyor. Şirketler çok ciddi kan kaybediyor.
Evet.
Çok ciddi kan kaybettiği zaman ekonomi darmadağın olur. Vergi toplayamazsın. İşsizlik artar. Ki önümüzdeki dönemde işsizlik artacak, vergi toplanamayacak. Bunlar ekonomi geleceği için, kamu kesiminin harcamaları için çok ciddi sıkıntı. Çünkü para bulamayacaksınız.
Evet.
Bu çok ciddi sıkıntı. Dolayısıyla bu durumda borsada insanlar nasıl alım yapacak hisse senetlerine çok iyi seçmeleri lazım. Çok profesyonel, gerçekten profesyonellerden yardım almaları lazım. Hisse senedi almaları için. Yani eskiden gibi hurra hadi hisse alalım, o devir bitti.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Evet.
İyi seçmeleri lazım.
Diyelim o zaman bugünü de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize.
Rica ederim.
Yarın görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.